Üstte gibi.
Ha.
Daha iyi arılar.
Arı rahatsız ediyor ablayı ya. Hanımefendi.
Arıcılık gerçekten de çok sabır isteyen bir iş. Şu anda arılar havaların ısınmasıyla birlikte yavaş yavaş dışarı çıkmaya başladılar. Haziran-Temmuz dönemi bal dönemi, o dönemde işte bu petekler balla dolacak.
Bu balın doğal üretim şekli. Doğal diyoruz çünkü artık sahtesi de var. İstismarcılar hiç arı olmadan bal üretiyor ve gerçek bal diyerek piyasada satıyor.
Noktadaki şu kısım yumurta alanı. Glikoz G D O'su değiştirilmiş bir takım e, mısır şuruplarından elde edilen tatlı maddeleri de kullanarak e, balın kıvamını artırabilirler veya muhteviyatını artırabilirler, çoğaltabilirler.
Arısız balın ham maddesi glikoz. Şurup şeklinde hazırlanan ürüne polen veya renklendirici katılıyor.
Bir balın gerçek bal olduğunu anlayabilmek için öyle boğazı yakması, işte çekildiği zaman, akıtıldığı zaman kopmaması gibi yöntemler maalesef ilkel yöntemlerdir. Bu tip yöntemlerle kesinlikle bir balın gerçek bal olup olmadığı anlaşılmaz. Tahlillerle ancak bu balın gerçek bal olup olmadığı anlaşılmalıdır.
Glikozlu sahte bal gerçeğine hem renk hem de tat olarak o kadar benziyor ki laboratuvarda analiz etmek gerekiyor.
Kaplı olan kısımları tüketmişler. Şu anda da kovanın
Evde anlamanın bir tek yolu var. Eğer katılaşıyor ve şekerleniyorsa bu balın gerçek olduğunu gösteriyor.
donmayan ballar gerçek bal zannedilir her zaman. E, katılaştığı zaman onun katılaşması şekerli olarak addedilir. Tüketicilerimiz burada hep yanılırlar. Oysa ki glikoz şurubundan elde edilen ballar donmaz.
Arı olmadan bal üreten sahteciler halkın sadece cebine zarar vermiyor, sağlığıyla da oynuyor.
Şimdi G D O'su değiştirilmiş mısırdan elde edilen glikoz şurupları elde edilirken yüksek sıcaklıklarla maruz kalır. Bu yüksek sıcaklıkla maruz kalması esnasında radikal uç dediğimiz bir takım unsurlar dışarıya çıkar ki bu unsurlar direkt kanserojen tehlike arz eder.